Ve mâ zannüllezîne yeftarûne alallâhil kezibe yevmel kıyâme. Allah'a yalan uyduranların kıyamet günü hakkındaki zanları nedir? İnnallâhe lezû fazlin alen-nâsi. Muhakkak ki Allah insanlara karşı lütuf sahibidir. Velâkinne ekserahum la yeşkurun. Ama çokları şükretmiyorlar. Ve mâ tekûnu fî şe'nin. Ne işte bulunsan. Ve mâ tetlu minhu min Kur'an. Kur'an'dan ne okusanız. Ve lâ ta'melûne min amelin. Ve siz ne iş yapsanız illa kunna aleykum şuhuden iz tufizune fihi. Mutlaka biz içine daldığınız an üzerinizde şahidiz. Her yaptığınızı görürüz. Ve ma ya'zubu an rabbike min mithqali zerratin fil ardi ve la fis semai. Ne yerde ne de gökte zerre ağırlığınca bir şey Rabbinin bilgisinden kaçmaz. Ve la asgara min zalika ve la akbara illa fi kitabin mubin. Ne bundan küçük ne de büyük hiçbir şey yoktur ki hepsi apaçık bir kitapta olmasın. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim. İyi bilin ki Allah'ın velilerine, sevdiklerine korku yoktur. Ve la hum yahzenun. Ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ellezine amenu ve kanu yettakun. Onlar ki iman ettiler ve takva sahibi oldular, korundular ve korunurlardı. Lehumul buşra fil hayati dünya ve fil ahire. Dünya hayatında da ahirette de müjde onlara. La tebdile li kelimatillahi. Allah'ın kelimeleri değişmez. Onun verdiği söz mutlaka yerine getirilir. Zalike huvel fevzul azim. İşte bu büyük kurtuluştur.